Şey, şey, tamam. Aldım abi. Saygıdeğer katılımcılar, şunu söylemek için geldim, daha canlı yayına var. Şimdi televizyon programıyız diye sakın ola kendinizi ihmal etmeyin. Neden? Dünyanın hali sizden sorulsun bu akşam. Bu akşamın sahibi sizlersiniz. Ekran başındakiler kusura bakmasınlar. Ayaklarını uzatmışlar, izliyorlar. Siz emek verdiniz, emek. O yüzden lütfen babanızın evindeymiş gibi, bu akşam size hizmet edercesine, bir bardak su verircesine evinizde gibi hissedin, tamam mı? İki, lokal mikrofonları koyduk. Lütfen şarkılara eşlik edin. Şarkılara eşlik ederseniz daha fazla eğlenirsiniz. Sosyal antropolog olarak söylüyorum. Yani şarkı söyleyen insan en fazla eğlenen insandır. O yüzden lütfen şarkılara söyleyin. Zaman zaman siz okuyun hatta. Biz okumayalım, sizleri izleyelim. Dolayısıyla şunu söylüyorum. Emek verdiniz. Hünerli ellerinize ve ayaklarınıza sağlık. Bu akşam dedim ya, bu akşam sizin eseriniz. Lütfen bunu kullanın, tamam mı? Ekran başındakiler hazıra konun, kusura bakmayacaklar. Tabii bunu yayında demiyoruz ama siz bunu bilin. Bu akşam siz ve biz bu akşamı hak edenlerdir. Onlar da eşlik, şey, tanıklık edecekler bu sevdaya. Biz bu akşam burada bir aşk yaşayalım. Nefesin nefese vurması değil. Memleket sevdası gibi. Anne sevdası gibi, tamam mı? Söz mü? Tamam. Zaten on üç bölüm yapıyorum. Fazla yapmıyorum. Rahatıma düşkünüm. Bu televizyon işi çok zor bir iş. Öldük kırıldık yani. on üç tane konserimiz var. Bu akşam bir tane kalıyor, on iki tane sayıyorum. Vallahi çentik atıyorum. Ee, o yüzden bu akşam size güveniyorum. Ee, diğerleri de nasiplenir mi, nasiplenmez mi kendileri bilir. Bu akşam burada yapıyorum ona göre. Yayın başlayınca gelmek gerekiyor biliyorsunuz. Arkaya geçiyorum, saygısızlık almayın. Reklam aralarında size şarkı da okuyacağım. Sıkılmayacaksınız, tamam mı?